Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün böyle bir video çekme gereğinde bulundum. Güvercinlerimizi dün değil, ondan önceki gün aşağı almıştık. Dedim bir hep beraber video çekelim bir ailemize. 18 kişilik bir aileyiz şu an. İnşallah böyle daha büyük bir aile olduğumuz zaman da böyle güzel videoların devamını çekeriz inşallah hep beraber. Sağlıklı, mutlu bir günlerde. Böyle çekeyim size güvercinleri, hatta ufaktan ben göstereyim size. Yani kümes önceden burası değildi. Dediğim gibi hatta video çekip atmıştım. Uçum kümesim vardı. O ayrıydı. Oyun kuşlarım için. Hatta birçoğu yumurtanın üstünde oturmuştu. Belirtmiştim videonun üstünde. Sonra bu damızlık kümesim vardı. O da ayrıydı. Sonra bu bakıcı kümesim vardı. O ayrıydı. Normal kümesim vardı. Ayrıydı. Bu şeyden dolayı, fırtınadan dolayı kümesleri su basmıştı. Yani bayağı bir su basmıştı hatta. Bu da birazcık benim dikkatsizliğime geldi, ihmalsizliğime geldi. Çatının üst kısımlarını falan yapmıştım. Sağlam bir sağlamlaştırmıştım hatta. Birkaç kat çadır çektim. Üstüne naylon çektim. Bayağı rüzgar uçurmasın diye şey de yapmıştım. Neydi onun adı? Tuğla koydum, taş koydum, gerekirse tahta koydum. Sonra gene bir üstüne tahta koydum. Ama uyandığım zaman sabahleyin, akşamleyin bayağı bir şiddetli yağmur vardı. Belki haberlerde izlemişsinizdir. Şanlıurfa genelinde o gece hatta sel basmıştı. Ben şey yapmıştım, düzenlemiştim. Baktığım zaman sabahleyin kalkıp güvercinleri açtığım zaman bu uçum kümesinin içi full su doluydu. Kenarları çimento çekmiştim. Böyle uçmuştu hatta. Artık o kadar şiddetli bir yağmurdan olmuş ki böyle şiddetli bir rüzgar, yani tsunami gibi bir şeydi hatta. Akşamleyin böyle kapıları sallıyordu. Bazı açık kapılar böyle açıp kapatıyordu sanki 10 insanın gücünde bir şekilde vuruyordu kapıları. Öyle bir şiddetli olduğu için birkaç, yani üst bölümlerinin naylonunu uçurmuştu, tahta parçalarını uçurmuştu, birkaç tuğlayı damdan aşağı atmıştı. Sonra bu artık çimento yapmıştım. Bayağı bir sağlamlaştırmıştım. O kadar şiddetliydi ki bazı çimentonun üstünde olan tuğlaları yerinden bile sökmüştü. Ve kümeslerin içini su basmıştı. Temizlemiştim içini. Bir baktım sonraki gün hatta çevre genelindeki dam genelinde, daha doğrusu dam değil, aşağıda tarlalarda olan pislik olsun, poşet olsun, bu sap olsun, onları böyle yerden kaldırıp hortum şeklinde bütün damların üstüne çekmişti. Hatta bir videom daha var, onu da paylaşacağım size. O derece bir rüzgardı, yani şiddetli bir yağmurdu. Ben de tutup şey yapmıştım, neydi onun adı, silmiştim, temizlemiştim. Dışarıdaki pisliği bile tuğlaların arasından geçirip bu kümesin içine getirmişti. Yumurtanın üstünde olan güvercinlerim vardı. Yumurtaları bozuldu. Sonra efendime söyleyeyim, bu hasta olan güvercinlerim vardı zaten. Ben ayrıca bakımlarını yapıyordum.
Akşamleyin alıp şey yapıyordum. Aşağıya getiriyordum. Sobanın yanında üşümesinler diye. Lahor'umla onunla ilgili bir videom da var. Kendisi burada yakışıklım. Kümesin jumbolarından zaten. O bir de postam. Şu an malumatınızı aşağıya getirdim. Şakşırlı pandamla Lahor'um, yani postam daha doğrusu bir araya gelmişler. Sıkıntı yok, ayıracağım zaten. Bir de bu sene çok dikkatsiz bir şekilde davrandım. Çok ihmalsiz davrandım. Hatta güvercinlere ben bunu nasıl vebalini ödeyeceğim diye düşünüyorum. Çok genelde ızgara alırım. Tüneklerimi yaparım. Bu yumurtalıklarını alırım şöyle. Hatta yuvalıklarını da yaparım. Genelde şu an benim bu taraftan, kapı tarafından şu köşeye kadar bu yuvalık yapmış olmam lazımdı. Arka tarafındaki duvarı da tüneklik yapmış olmam lazımdı. Güvercinler rahat rahat hareket etsin diye yerleri de ızgarayla kaplamış olmam lazımdı. Bu hayvan dışkısıyla temas etmesin diye ayrıca havalandırmam olması lazımdı. Orada var, burada var. Diğer taraflarda da var havalandırmam ama çok bu fazla gerektiği bir şey değil. Gereken, yani daha doğrusu gereken derecede olan bir şey değil. Çok ufak ihmalsizliklerim de var. Onu da belirtmek isterim. Şu an kümes dağınık. Daha temizlemek nasip olmadı. Birkaç gündür işim var, gidip geliyorum. İşlerimi hallediyorum. Birazcık maddi yönden de dizmek nasip olmadı. İnşallah en kısa zamanda başlayacağım. Bir ara niyetlenmiştim, başlayacaktım. Araya borç harç işleri girdi. Bu neydi onun adı? Depremden dolayı etkilendiğimiz bazı durumlar oldu. Malumatınız bizim ülkede fırsatçı çok. 5 lira olan bir şeyi 500 liraya satmayı sevdikleri için mecburiyetten de almak zorunda kaldığımız için yani çoğu para oraya gitti. Dediğim gibi 3 yıldır evliyim. Bu sene bir de resmi nikah yaptım. Ayrıca İzmir'de yaşıyordum bir sene kadar. Orada yaşadığım zaman eşyaları buraya getirememiştim. Orada satmak zorunda kaldım. Spotçuya geldim, buraya geldim. Kayınbabamın, babamın desteği, bir de benim kendi elimden geldiği ufak, yani ufakça bu desteklerle evimi dizdim. Nasip oldu bu seneye. Evimi dizdim. Araya bazı nedenler girdi. Şu an belirtmek istemiyorum. Düşmanlarımız çok da sevinmesinler diye açıkçası. Yani böyle bir ihmalsizliğime geldi. Malum yakışıklımız yerde takla atıyor ya. Bir uçursana şunu bir bakayım ben. Tutsana hatta ben uçurayım ya. Tut hatta. Benim en çok oyun kuşunda sevdiğim güvercinim bu kendisi. Şampiyonlardan dediğimiz Ferhat.
Ferhat Öztürk'ün kendi hobi bahçesinden almıştım bunu. Başka gene belirtmek isterim. Oba. Benim asıl gözdelerimden biri kendisi. Jumbo boylardan Mavi Lahor. Yakışıklının dişisi geldiği zaman şeyden almıştım. Bir hobi bahçesinden aldım aynı şekil. Ama gönderen arkadaşımızın ihmalsizliği yüzünden hani şöyle bir belki az çok birçoğunuz biliyordur. Gönderim ücreti karşı tarafa oluyor. Bir kutunun içine 10 güvercin alabiliyoruz. Kutu başı da Ferhat Öztürk'ten aldığım zaman, o bahçesi Ferhat Öztürk'ten aldığım zaman 75 lira. Ben başka bir yerden aldım. O gün çünkü hatta bir tık uyguna buldum diye açıkçası, yalan olmasın. Çünkü genelde bunların çifti 1000-1500 altı değildi. Ben belirtmek isterim ki ben bunları bir 650 aldım dişisiyle birlikte. Dişisi de aynı kalitedeydi. Yayında izlemiştim. Çok güzeldi, sağlıklıydı, saatliydi. O gün de şey aldım. Bir çift hünkârı aldım. Bir çift bu Volski aldım. Bir çift sepet kuyruk aldım. Bir de bir çift lahor aldım. Ben ayrı ayrı kutu ücret gönderdim. Yol ücreti gönderdim. Ayrı ayrı kutularda gelsinler dedim. Maksat hayvanlar ezilmesin dedim. Çünkü sepet kuyruklarımız bayağı bir büyüklerdi. Paçaları zaten geldiği zaman o gün çekmemiştim. Yani o gün daha YouTube'a başlamamıştım. Bayağı bir paçalıydı. Böyle hatta özenle söylemiştim. Paçaların kesilip gönderilmesini istemiştim. Ayrı ayrı 3 kutuda gelmesini istemiştim. Her bir çift ayrı bir kutuda gelmesini istemiştim. Kutu başı bana o ara yol ücreti olarak, yani ben genelde birçoğu yerden aldığım zaman 75 lira ödüyordum. Yani yol ücreti olarak 200 lira göndermiştim. Yani toplam 200 lira gönderdim. Yani 600 lira kadar bir şey gönderdim. Ondan sonra geldikleri zaman hepsi tek bir kutuda geldi. Böyle hepsi bayağı bir kuyrukları şu anda kestim gene kirlendi diye. Burası bayağı bir kirlenmişti çünkü o yüzden. Kirlenmesin diye hayvanlar. Gönderdim. Dişisi geldiği zaman böyle çökük bir durumdaydı. Bütün hayvanlar üst üste binmişti. Gönderdiği de kutu da şu kadar bir kutuydu yani. Fazla büyük bir kutu değil. Neydi onun adı? İçinde genelde gönderildiği zaman ufak talaş olur. Ya da ne bileyim gazete parçaları kesip koyulur. Maksat hayvanın dışkısı böyle sıvı halinde kalıp da hayvanın paçasını, kuyruğunu, kanadını kirletmesin diye olur. Fazla uzun bir yoldan gelmediler daha doğrusu. Bir 16 saatlik bir yoldan geldiler. Gene uzun bir yol. Ama gönderen arkadaşımıza da buradan izlerse eğer ona, gene o gün de belirtmiştim. Çok ihmalsizce gönderdi. Hatta o gün tartışmıştık. O arkadaştan da birkaç defa da ayrıca önceden alışverişimiz olmuştu. Hünkârı almıştık. Budur kendisi. Yayında izlediğim zaman hiçbir şey yoktu. Hatta daha doğrusu bu dişi değil. Başka bir dişi izletmişti bize Blondenet dediklerimizden. Takım fiyatı 400 lira öyle bir şey verdim. O da şu şekil. 1200 lira, 3000 liraya kadar çıktılar. İlk başlangıç fiyatı 1200 liraydı.
Çıktılar 3000 liraya kadar. Ben dedim en azından şey alayım. Neydi onun adı? Abi dedi, Abdülbaki abi senin hatırın var dedi. Sen bana 400 lira ver. Zaten maddi durumun iyi olmadığını biliyorum. Bu çiftleri sana neydi ona sahiplendirelim dedi. Ben Hünkâr'ı seven biriyim. Bir de ayrıca Lahor'u Voski'yi severim. Ben daha çok süs güvercinlerini severim. Öyle dedi. Güvercin ayrı geldi. Zaten bir de ayrı gelmesinde değil. Zaten aldığım son güvercin bunlardı. Ayrı geldi. Blondanet gelmek yerine yerli geldi. Gül kurusu dediklerimizden geldi. Hayvanda sallabaş dediğimiz bir hastalık var. Yani çarpık dediklerimizden. Her neyse konuya dönelim. Bu geldiği zaman, dişisi geldiği zaman çok böyle çökmüştü. Aradığım zaman dedim ben böyle böyle istememiştim dişiyi. Ayrıca ben zaten 600 lira yol ücreti göndermişim dedim. Parasında değilim. Parasında değilim. Çünkü o hayvanın vebalini ben mi ödeyeceğim, o adam mı ödeyecek bilmiyorum. Şöyle diyeyim size, bayağı bir tartışmıştık o gün hatta. Şey demişti bize arkadaş. Abi yol yorgunluğudur dedi. Malum 16 saatlik yol geldi. Bir de o ara Ağustos'un ortalarındayız. Bizim Şanlıurfa'nın tahminimce yani gene 40 derecelik bir hava sıcaklığı vardır. Bunalmıştır dedi abi. Belki hava değişikliği gelmiştir abi dedi. Bizim o taraflar birazcık serin, sizin o tarafa geldiği zaman bunalmıştır dedi. Sarımsak yedir falan tarzı bir şeyler dedi. Sarımsağını yedirdik. Hatta bende E-coin dediğimiz bir vitamin tarzı vardı. Ondan da vermiştim. Hayvan yarım saat falan iyileşti. Yani iyileşti diyebiliriz. Hatta kendine gelmeden bir an sonra yani öldü. Hatta o gün benim eşim çok fazla ağlamıştı. Sonra bu erkeğimiz kaldı. Erkeğin rengi de mavi olduğu için güvercinlerin bulunmayan bir renkten. Bunlar da malum artık şey yok bizde. Bu damızlık ya da çiftleştirme kümesimiz olmadığı için böyle çiftleştirebiliyoruz. Fazla bir önerilebilecek bir sistem mi? Evet, önerilebilecek bir sistem. Çek şurayı da bir görsünler. Bu erkeğimiz kendisi birazcık hırçındır. Yarım kuyruk gider. Öyle bir video çekme gereğinde bulundum. Videoyu beğenip like atarsanız, yorum yaparsanız, sevdiklerinizle de paylaşırsanız, böyle kocaman bir aile olduğumuzu gördüğümüz zamanlar, yani 1K olduğumuz zamanlar, hatta şöyle bir şey değil, hatta şöyle diyeyim size, 1K değil, 250 abone, 500, bir de 1000 abone olduğumuz zaman 250 de ayrı bir güvercin çekilişim olacak. Hatta orada bir numaramı da belirteceğim, Instagram adresimi de belirteceğim. Orada belirteceğim yani belirli bir şartlarım olacak. 250 abone olduğumuz zaman bu güvercin çekilişimiz olacak. Yani iki çift güvercin çekilişim olacak. Gel şöyle.
250 abone olduğum zaman bir kardeşimize, kim olursa artık bir kardeşimize diyelim, abimize olsun, kim olursa artık ona nasip olacak. İki çift güvercin göndereceğim. O da hünkârı göndereceğim. Ama belirli bir şartlarım olacak tabii ki öncelikle. Bir sosyal medya üzerinden hesaplarımızı takip ettiğini göreceğiz. Oradan efendime söyleyeyim bizi sürekli izledip izlemediğini de göreceğiz. Öyle bir konsepte bulunmak istedim. Yalan yok şimdi. 250 abonede, 500 abonede, bir de 1000 abonede olduğu zaman bir video çekip paylaşacağım sizlerle. Kimin çekilişe katılacağız. Oradan yorumlarda Instagram adresinizi de belirtirseniz çok çok sevineceğim. Oradan ben bir sistem üzerinden çekiliş yapmasını sağlayacağım. Çekilişte kim kazanırsa sosyal medyada onu paylaşacağım. Onun iletişim numaramı da bırakacağım oraya. Kazanan kişiye güvercinleri de göndereceğim. Onunla ilgili bir video da göndereceğim. Hatta alan kişinin bile video çekip bize göndermesini isteyeceğim. Öyle bir güzel uçurduğu zamanlar videolarını da arada bir paylaşacağım. Belki çok özenerek bu platforma başladığım bir abim var benim. Ferhat Öztürk diye, Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk. Buradan bir de belirtmiştim kendisine. Buradan da selamlar olsun ona. Hani uçurup böyle kümes gezmek isterim. Kendisini de görüyordum. Çok çok güzel damızlık güvercinler görüyorduk onda. Bu çok şey oluyordu. Hani gidip bu yani Bursa dediğim, Bursa'da kendisi. Bursa'nın ünlü güvercincilerini böyle sağlam soy besleyen güvercin arkadaşları paylaşıyordu. Abilerimizi diyen daha doğrusu. Çok sevdiğim bir Ateş Bulut abi, Ateş Bulut yanlışım yoksa yalan olmasın. Ateş abimiz var, Rasim abimiz var. Sonra efendime söyleyeyim Ömer Can abimiz var. Bu Tunay abimiz var, Tuğrul abimiz var. Adnan abimiz var. Bu abileri de izliyordum yani kendisinde. Daha doğrusu izleyemiyordum ama bu her cuma akşamı canlı mezat oluyordu Ferhat abinin kanalında. Oraya da bir açıklamaya da kendisini de bırakacağım. İzleyip destekte bulunmak isteyen, yani abone olmak isteyen arkadaşlarımız varsa onunla da bir güvercin sahiplenmek, güzel böyle kaliteli damızlık ya da uçum güvercinlerine sahiplenmek isteyen arkadaşlarımız Ferhat Öztürk abinin oraya bir etiketini yapacağım. Takip edip izleyebilirsiniz hatta arama kısmına Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk dediğiniz zaman. Çünkü cumartesi, pazar günleri her akşam böyle canlı bir sohbetimiz oluyor. Böyle bir mezatımız oluyor. Orada hep sohbetimiz oluyor. Tabii usulünce, efendi bir şekilde, hiç kimse saygısını bozmadan, edebini bozmadan güzel hem muhabbet ediyoruz, hem güvercin sahiplendiriyor, hem muhabbeti sarıyor. Orada da görmek isteriz sizi. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşürüz.
Ve son olarak böylelikle de YouTube sahibinin yüzünü görmüş oldunuz. İyi akşamlar arkadaşlar.